Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde katı modelleme ile ilgili örnekler göstermeye devam ediyorum. İlk olarak yeni komuta seçip parça ve montaj bölümünden e, çalışma ortamımı açıyorum. Blok komutumu alıyorum. Merkez noktasını seçtim ve uzunluk, genişlik ve yükseklik ölçülerimi giriyorum. OK'ledim ve e, hazır bir şekilde dikdörtgenimi oluşturdum. Pah komutuna gelerek kenarımı seçiyorum. üç üst yüzeye dokunuyorum. kırk beş derecelik mesafesi kırk milimetre bir pah oluşturuyorum. Yine pah komutunu alıyorum. Bu sefer mesafesi on beş milimetre. Yine kırk beş derecelik bir açı ile bu kenarımı seçiyorum. Üst tarafa dokunup okeyliyorum. Taslak ekle komutuna geliyorum. Yan yüzeye çizim açıyorum. Dairemi seçiyorum. on beş çapında bir daire oluşturdum. Kural komutuna gelip hızlı ölçü ile kenarları olan mesafesini giriyorum. Çıkış e, butonuna geldim. Uzat komutuna gelerek e, dairemi top profil olarak dairemi seçtim. Katı işlem şekli olarak ilk yaptığım parçayı seçtim. Ve eksi kırk milimetre içeri kesmesini istedim. Sonra taslak ekle komutuna geldim. Üst düzlemi seçip okeyledim. Çizim ortamımı oluşturdum. Dikdörtgenimi aldım. Ölçülerimi giriyorum. Kural komutlarına göre kural ekle diyorum. Bu e, kenarı seçip e, parçanın kenarını seçip aynı doğrultuda olarak işaretliyorum. Aynı şekilde bu tarafı da öyle yapıyorum. Yine taslak komutlarından bir dikdörtgen daha alıyorum. Ölçüleri giriyorum.
Kural komutundan hızlı ölçü ile iki daire, iki dikdörtgen arasındaki mesafeye giriyorum. Kural ekle komutuyla e, dikdörtgenimin kenarı ile parçanın kenarını aynı doğrultuda yapıyorum. Ve çizimimden çıkıyorum. Uzat komutuna gelerek kesme komutunu seçiyorum. Yapmış olduğum çizimleri açıyorum. Boydan boya kesmesini istedim ve okeyledim. Sizin için e, yapmış olduğum parça burada bitmiştir.